Şimdi bütün bunların yanında ben size bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi haktan, hukuktan, adaletten, vatandaşın işte normal yaşantısından bahseden CHP'liler, hep söylerim, bir ara havuzlu villa kampanyasıyla iktidarı alaşağı etmeye çalıştılar. Kalkıştılar daha doğrusu. Şimdi havuzlu villa dediler, bir baktık ki CHP'lilerin milletvekili olan özellikle yaklaşık 150 tanesinin havuzlu villası var. Ya havuzlu villa dediğiniz nedir yani? Gidiyor adam kapısında bir havuz yaptırıyor, al sana havuzlu villa. Ya bu siyaset yanlış dedik, dinletemedik. Sonra CHP'lilerin havuzlu villası ortaya çıkınca CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bir daha havuz lafı etmedi. Bir daha asla o ifadeyi kullanmadı. Şimdi CHP İstanbul Milletvekili Turan Aydoğan. Bakın halka nasıl yakınlar. Tayyip Erdoğan'dan şikayet ediyorlar, bakanlardan şikayet ediyorlar vesaire. Devletin polisi yolda denetim yapıyor. Bir araç geliyor. Aracın üzerinde milletvekili yazmıyor. Ya da Turan Aydoğan diye bir ifade yok. Üzerinde çakardı, şuydu, buydu, hiçbir şey yok. Aşırı hız, polis durduruyor. Bir izleyelim.
Beyefendi, ben sizin milletvekili olduğunuzu nereden bileyim?
Bakamazsın kardeş.
650 tane milletvekilini ben tanıyamam ki.
Bakanının kimliğine bakabiliyor musun?
Bakanı tanıyabilirim belki 20 tane.
Alacaksın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin albümünü var. Al oradan bak.
Tamam. Beyefendi, ben bu kadar işimin arasında buna bakamam.
Al bak şimdi. Böyle yapacaksın. Yoksa bakamazsın.
Beyefendi bakın yanlış davranıyorsunuz.
Bakamazsın. Yanlış davranıyorsam gereğini yap.
Siz milletin vekilisiniz, yapmayın bunu.
Gereğini yap.
Beyefendi bekleyin lütfen.
Milletvekili olduğumu söyleyip kaçtı. Baktırmadı evraklarımı.
Beyefendi, ben sizin milletvekili olduğunuzu nereden bileyim?
Bakamazsın kardeş.
650 tane milletvekilini ben tanıyamam ki.
Bakanının kimliğine bakabiliyor musun?
Bakanı tanıyabilirim belki 20 tane.
Alacaksın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin albümünü var. Al oradan bak.
Tamam. Beyefendi, ben bu kadar işimin arasında buna bakamam.
Al bak şimdi. Böyle yapacaksın. Yoksa bakamazsın.
Beyefendi bakın yanlış davranıyorsunuz.
Bakamazsın. Yanlış davranıyorsam gereğini yap.
Siz milletin vekilisiniz, yapmayın bunu.
Gereğini yap.
Beyefendi bekleyin lütfen.
Milletvekili olduğumu söyleyip kaçtı. Baktırmadı evraklarımı.
Çakarı varmış, pardon. Şimdi bu dönemde biliyorsunuz çakar da olsa denetimler yapılıyor. Önemli değil. Önemli olan bu milletvekilinin şu ifadesi çok önemli. Bakanının kimliğine bakabiliyor musun? Bakanının.
Yani oradan İçişleri Bakanı geçecek, trafik polisi önünü kesecek ve diyecek ki bir kimlik lütfen. Ya diyor ki ben bakanı tanıyorum ama ben sizi tanımıyorum. 650 tane milletvekili var. Sayın milletvekili çok da yani o kadar güzel konuşuyor, o kadar böyle şey rahat, o kadar kaba olmayan bir dil kullanıyor ki. Efendim diyor ben sizi tanımayabilirim diyor. Sen böyle yapamıyorsun, görevini yap. Ve basıp gidiyor. Halkı düşünüyorlar ya, halkla iç içe beraber işte halkın sorunlarını. Polis de bir halk yani. Sen o polisi niye hakaret ediyorsun? Niye hakaret ediyorsun kardeşim? O polis seni tanımak zorunda mı? Kimliğini ibraz edeceksin ya. Buyurun. Ben şimdi gazeteciyim. Araba sürüyorum. Sen beni tanımadın mı diyeyim. Milletvekili öyle desin, gazeteci öyle desin, öbürü öyle desin. Bu insanlar nasıl görev yapacaklar? Bu insanlar nasıl sokakta iş yapacaklar ya? Zaten 24 saatler neredeyse görev başında geçiyor. Stres, yorgunluk, had safhada. Bir de beyefendi uzaktan gelirken şeyde uzaktan tanıyacaksın. Ha bu şey tamam bu gelen aslında bir tane sistem oluşturmaları lazım. Şu telefonla şey yapıyorlar ya, araç kontrollerini gerçekleştiriyorlar ya, hani plakayı sorguluyorlar ya. O kişinin de artık yani bir çözüm bulsunlar canım. Yani Turan, koskocaman Turan Aydoğan yani ondan bahsediyoruz. Uzaktan geldiğinde telefonla bir baksınlar, desinler ki ha bu Turan Aydoğan'mış, sakın ona dokunmayın. Böyle bir şey yapabilirler mesela. Öyle ya adamın tanıdı, ya tanıyacaksın kardeşim. Koskocaman bir CHP milletvekili. <laughs> Ya şimdi bu Mustafa kulağıma söyledi, dedi ki sonradan bu CHP İstanbul Milletvekili Turan Aydoğan bir açıklama yapmış. Bir getir bakalım Mustafa, nasıl bir açıklama olmuş. Millet olarak ağır bir travmanın içindeyiz. Bütün moral değerlerimiz dibe vurulduğu bir dönemde ülkemizin dört bir yanı cayır cayır yanıyor. Yangının telafisi mümkün olmayan zararlar verdiği Marmaris'e İstanbul'dan bizzat kendi kullandığım aracımla ulaşmaya çalışırken emniyet görevlisi arkadaşımızla aramızda yaşanan diyalog bir kısmı medyaya servis edilmiştir. Son zamanlarda, normal zamanlarda polis noktalarından geçerken nezih ve saygın bir biçimde <laughs> selam alıp verdiğimiz görevli kardeşlerimize Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Yaşadığımız afetler tablosunun yarattığı telaş, erken ulaşma isteği, heyecan, gerginlik gibi nedenlerle beni çok derinden üzen bir diyalog ortaya çıkmıştır. Bu diyaloğun muhatap ortağı olan iki polis memuru arkadaşımdan ve emniyet camiasından yarattığı incinme, üzüntü, kırgınlık var ise bu açıdan ayrıca üzgünüm, kamuoyuna saygılar. Şimdi Mustafa, bu açıklamayı bir benim yanıma getir Allah aşkına. Bir getir. Onu bir benim yanıma getir. Şu açıklamayla beni o yan yana göster Mustafa. Arkadaşın çok acelesi varmış. Çok çok acelesi. Millet olarak o kadar büyük bir travma yaşıyor ki bu sayın milletvekili. Atlamış İstanbul'dan aracıyla yallah Marmaris'e. Ne yapacakmış? Orada moral değeri sıfıra vurmuş, dibe vurmuş. Moralsiz, Allah korusun. O moralle ya yolda bir trafik kazası geçirseydiniz sayın vekil. Ya moralsiz bir şekilde tek başınıza çıkıyorsunuz sokağa, yola çıkıyorsunuz. Sonra ülkemizin dört bir yanı cayır cayır yanıyor. Tabii ülkemiz yanıyor diye sana şöyle bir hak veriyorlar. Sen de orada görev yapan polisimizin canını yakma görevi. Ülke yanıyor ya, senin de görevin o. Madem ülke yanıyor ben de bunların canını yakayım. Telafisi mümkün olmayan zararlar. Verdiği Marmaris'e İstanbul'dan bizzat kendi aracım, kullandığım aracımla ulaşmaya çalışırken merak ediyorum yani, ya yarım saat geç gitsen ne olur ya? Yarım saat. Değdi mi şimdi bu çocukların kalbini kırmaya? Sen beni nasıl tanımıyorsun demeye değdi mi? Hadi diyelim ki bunu konuştun. Sen bakanından kimlik istiyor musun demek ne ya sayın milletvekili? Bak nezaketen burada bir açıklama yapıyorsunuz ama sadece üzgün olduğunuzu söylüyorsun. Bu insanlara özür borcunuz olmasına rağmen özür de dilemiyorsunuz. Efendim ben gidiyordum. Normal zamanlarda çok selam vermiş. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Çocuklar nasılsınız, iyi misiniz, haliniz, sayfınız, maaşınız, geliriniz iyi mi, kötü mü? Normal zamanlarda bunu yapıyormuş. Bizim Mevsim Naz'ın zaman zaman şöyle bir ifadesi var. Bir şey söylüyorum diyor ki hı hı, he he. Bu da onun gibi.
Telaşmış. Afetler tablosunun yarattığı telaş, erken ulaşma isteği, heyecan, gerginlik gibi nedenlerle beni de çok derinden üzen. Valla ben seni çok derinden üzüldüğünü zannetmiyorum Turan Bey. Ben senin bu görüntün ortaya çıktıktan sonra kulağının çekildiğini düşünüyorum. Şimdi eğrisiyle doğrusuyla ne derseniz deyin. Kemal Kılıçdaroğlu son zamanlarda halka elini uzatmaya başladı. Geçen gün tarihi bir itirafta bulundu. CHP tarihinde ilk defa bir lideri toplumla bu kadar kucaklaşıyor dedi. Tarihinde ilk defa. Siz bugüne kadar ne yapıyordunuz? Şimdi bu Kemal Kılıçdaroğlu büyük bir ihtimalle bu Turan Aydoğan'a kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Biz ne yapmaya çalışıyoruz, sen ne yapmaya çalışıyorsun diye herhalde hafiften bir kulağını çekti. O da telaşım bilmem neyim şuyum buyum diyor. İşin üstlerini örtbas etmeye çalışıyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın. CHP'li arkadaşlar bana kızabilirler. Ama bu yangınlar var ya, doğal afetlerden bahsediyoruz. Size yemin ediyorum, bugün Tayyip Erdoğan'ı sürekli ona buna şikayet eden, diktatörlükle suçlayan, hakaret eden, bu zihniyet var ya, yarın iktidara geldiğinde Türkiye'nin topunu yangın yerine çevirmezse ben adam değilim. Ya daha şimdiden ya. Daha şimdiden bakın. Sadece CHP'den bahsetmiyorum. Millet İttifakı'ndan da bahsediyorum. Daha şimdiden adam dövüyorlar, polislere fırça atıyorlar, beni nasıl tanımazsın, sen benim kim olduğumu biliyor musun falan filan. Bunlar vakti zamanında biz geldiğimizde gazeteleri kapatırız demediler mi ya? Ve şimdiden gözdağı veriyorlar. Bakın, para vermeyeceğiz, köprü yaptırmayacağız, yol yaptırmayacağız. Dış güçlere borçlarımızı, dış ülkelere borç vermeyeceğiz. Tehdit ediyorlar şimdiden müteahhitleri, savcıları, hakimleri, memurları. Şimdiden bunu yapan bu zihniyet yarın ülkeye hakim olduğunda, yani ülkede iktidar olduğunda emin olun ne benim ne de bugün bu iktidarı destekleyen hiç kimsenin yaşam hakkı olmaz. Hiç kimsenin. Ama biz Finolar gibi kaçıp vatansız olma niyetinde değiliz. Biz ülkemizde bunlar kalarak bunlarla mücadele ederiz. Ama Cenab-ı Allah 20 yıldır, 21 yıldır bunlara bu fırsatı vermemiş. Bu hallerini gördüğü zaman da vatandaş da görecek. Yine de Cenab-ı Allah fırsat vermesin diyorum ben. Başka bir şey söyleyemiyorum. Yani şu CHP milletvekilinin yaptığı davranışı bir AK Parti milletvekili yapsaydı şu anda yemin ediyorum Türkiye'de kıyamet kopmuştu. Bu adamı bir asmadıkları kalmıştı şimdi. Ama CHP'li olunca fondaş medya, besleme medya kulağın üzerinde yatıyor. Görmüyor, duymuyor. Bunlar böyle.